Selam arkadaşlar. Obi Yusuf'la vs atacağız bugün. O şimdi atlasın. Hadi direkt. Abi trambolin abi yine noob gibi oto bastım mal gibi. Yine noob gibiyim, oto bastım da mal gibi. Oh my gosh. Hayır. Abi bu Yusuf niye bu kadar pro? Hadi hadi yo. Yo. Po ara e, pov video çekiyorsundur. Yo. Neyse odaklanmam lazım, böyle olmaz. Tamam bir of. Uf. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzım onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elim kanlı çünkü abi demir kapı bunlar. Özlemin hasret suçu doğasında varsa yoksulun vermeyip bir gaz. Başla. Oh my god. Hadi yapar mıyım lan? Hayır be. Abi lütfen hadi. Hadi, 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 hadi. Uf. Neyse video bitti arkadaşlar. Bye.